Yaz aylarının en favori besinlerinden bir tanesi de, sebzelerinden bir tanesi de bamya. Biz Kıbrıslar bamyayı çok severek tüketiriz ve Kıbrıs halkının en azından %80'i bamya tutkunu. Şimdi bamyayı pişirirken birçok yöntem vardır ama bizim en sık kullandığımız yöntemlerden bir tanesi bamyayı derin yağda kızartıyoruz. Arkasından bunu çıkarıp bir peçeteye koyuyoruz, yağını süzdürüyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra soğanları ince ince kesiyoruz. İçerisine birazcık taze domates rendeliyoruz ve bunu marine ettikten sonra içerisine bamyayı ekleyip pişiriyoruz. Bu aslında baktığınız zaman besin öğeleri açısından ve antioksidan açısından oldukça zengin bir besin ama kızartmayla yaptığımız zaman folik asit vitaminimizin kayıpları çok fazla olmaktadır. O yüzden sizlere tavsiyem, tıpkı patlıcanı kızartmak gibi bamyayı da yağlı kağıda koyalım. Yağlı kağıdımızı çok azıcık yağlayabiliyoruz güzel o zeytinyağımızla. Fırına koyduğumuz zaman yine patlıcan gibi bamyamız da kızaracaktır. Ve böylelikle daha az yağlı, beslenmemize uygun, daha hafif bir sebze yemeği pişirmiş olacağız. Bamya besin değeri açısından oldukça zengin bir besindir ve çok güçlü bir antioksidandır. İçerisinde glutatyon denilen çok güçlü bir antioksidan vardır. Glutatyon bizim bağışıklık sistemimiz için en önemli antioksidanlardan bir tanesi. Neden mi? Çünkü bizim vücudumuzun askerleri olan, hani vücudumuza bir mikrop aldığımız zaman vücudumuzun savunma askerleri olan lenfositler eğer vücutta glutatyon olmazsa sentezlenemezler ve oluşamazlar. O yüzden lütfen çocuklarımıza veya işte yaşlılarımıza yaz aylarında mutlaka haftada bir veya iki kez bamya tüketelim. Bununla birlikte biliyorsunuz biz Kıbrıs Türk toplumu olarak et tüketimini çok seviyoruz ve çoğumuzun da karaciğerinde yağ bulunmaktadır. Veya işte yaz aylarında birazcık daha fazla alkol alabiliyoruz veya bazı sağlık durumlarımıza bağlı olarak daha fazla hap, ilaç alabiliyoruz. Bunlar da karaciğerimizde toksin etki yaratmaktadır. Karaciğerin detoksifikasyonunu sağlamak için yine bamya, enginar kadar güçlü bir antioksidandır. Yani o zaman bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için, karaciğerimizi detoksifiye etmek için mutlaka ve mutlaka bamya tüketmemiz gerekmektedir. Bir diğer bamyanın en önemli özelliği ise hamile olan anneler için. İlk başta anneler hamile oldukları zaman ne yiyelim ne yiyelim diye bir paniğe girerler ve protein ağırlıklı besinleri tüketmeye daha çok özen gösterirler. Çünkü içlerinde yeni bir oluşum olmaktadır. Evet, protein tüketimimiz artacaktır ama unutmayalım, sebzeyle desteklenmeyen Hiçbir protein vücutta istenildiği kadar güzel sentezlenemez. Enzimler istenildiği kadar aktive olamaz. Bamyanın en güzel özelliği ceninin sinir tüplerindeki kusurları önlemektedir. Yani bizim karnımızdaki ceninin oluşurken sinir hücrelerimizin üzerinde nöral tüp defekti gibi dediğimiz folik asit yetersizliğine bağlı olarak sinirde gelişim bozuklukları olabilir. Bamya yine aynı şekilde folik asitten çok zengin bir besin olduğu için buna karşı vücudumuzu korumaktadır. Ve oldukça düşük kalorilidir. 2 kevgir bamya 35 kaloridir. İçerisinde 4 gram lif bulunmaktadır. 3 gram da protein, yani hem liften zengin hem de içerisinde sebze olmasına rağmen yüklü miktarda protein bulunduran bir besindir. O yüzden kalorisi de oldukça düşüktür. Ve hiç karbonhidrat içeriği çok düşük olduğu için de diyabet adayları da bunu gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Yaz aylarında kan şekerimizi etkilemeyen en güzel besinlerden bir tanesi. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, A vitamini, K vitamini ve folik asitten de oldukça zengin olan bamyayı afiyetle tüketebilirsiniz. Bamyayı satın alırken 7 santimden büyük olanlarını almaya özen gösterelim. Biliyorsunuz bunlar halk arasında kart olarak nitelendirilir ve pişirildiği zaman da sert bir yapısı olur. O yüzden 7 santimden küçük olanlarını tüketmeye özen gösterelim. Bu arada bamya ile ilgili bilmediğiniz ufak bir sırrı size açıklıyorum. Güney Afrika'da iç savaş dönemlerinde insanlar kahve bulamadıkları zaman kahve çekirdeği yerine bamyanın çekirdeklerinden kahve yapıyorlardı. Bu da size vereceğimiz ufak bir bamya ile ilgili pratik bir bilgi.